Coinsate Kripto Para Borsası'na hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet Faruk. Bugün sizlerle beraber kripto para yatırımlarında yapılan 3 büyük hatadan bahsedeceğiz. Bunu 3 büyük hata derken 3 büyük günahmış gibi algılamayın. Fakat bu yapılan 3 hatadan sonra ne yazık ki birazcık psikolojiler bozuluyor ve heves de kaçıyor. Dilerseniz bu hataları siz yapmadan önce biz söyleyelim ve bu hatalara düşmeyin. Öncelikle sermaye seçimi. Evet, burada ne yazık ki sermayemizi farklı yollarla oluşturmaya çalışıyoruz. Bu yollardan birisine kredi çekmek, eşimizin, dostumuzun altını, dolarını bozdurmak, olan yatırımlara dokunmak, evimizi satmak, arabamızı satmak. Bunu aslında çok çok daha fazla böyle genelleyebiliriz. Fakat buna hiç gerek yok. Sermayemizi eğer ihtiyacımız olmayan paraya yatırımlardan seçersek yaptığımız yatırımlarımızda riskimizi aslında bir o kadar daha azaltmış olacağız. Peki nasıl mı? Şöyle düşünelim. İhtiyacımız olan bir paraya giriş yaparsak eğer borsalara bir stres altında oluruz ve bu stres bizim yatırımlarımızı düzgün yönetmemize ne yazık ki engel olur. Üç büyük günahtan bir tanesini saydık. Sıra diğerinde. Kulaktan dolma bilgilerle yatırım yapmak. İkinci olarak kulaktan dolma bilgilerle yatırım yapmak. Burada önemli olan nokta aslında kendi yatırımlarımıza kendi stratejimizi belirlemek, kendi eğitimimizi almak ve bu şekilde yatırım yapmak. Sağda, solda, kahvede, Twitter'da, arkadaş ortamında gördüğümüz, duyduğumuz, örneğin X coin'e 3x yaptı, daha da yükselir gibi terimlerden, sözlerden ve muhabbetlerden kaçınarak yatırımlarımızı yönetmek. Burası çok önemli. Çünkü biz yatırım alanında aslında tek başımızdayız ve bu noktada başkalarının kendi için uyguladığı stratejileri kendimiz uygularsak eğer ilerleyen dönemlerde zarar edebilir ve çok ciddi kayıplara sebep olabilir. 3. Duygusallık. Peki duygusallık derken piyasaların bir duygusu mu var Salih?
Şöyle, insanlarımız genelde bir coin'e bir gönül bağı kuruyor ve ona yatırım yapıyor. Aslında böyle bir yatırım yapması yatırımcı açısından negatif bir durum. Nedeni de şu, çünkü bir ümit bağlıyorsun, bir vaat edecek hissiyatı verdiği için yani çoğu insanımız daha doğrusu bu yöntemlerden dolayı bayağı bir batık yaşıyor ve daha sonrasında bir kayıp yaşadığını da gözlemledik genel piyasalarda.
Evet, duygusallık. Duygusallık her anlamda çok kötüdür. Hepimizin çelik gibi bir iradeye sahip olması lazım. Gerek yatırımda, gerek günlük işlerde, gerek gönül işlerinde hepimiz duygusallığı bir kenara bırakıp mantıklı kararlar almalıyız. Evet, kripto para yatırımlarında yapılan 3 büyük günahtan, hatadan bahsettik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bu arada Coinsate kripto para borsamızın sosyal medya hesaplarını takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.